Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle damla çikolatalı kurabiye yapımını öğreneceğiz. Çok lezzetli, bol çikolatalı harika bir tarif. Hep beraber malzemelerimize göz atalım. İlk olarak tereyağı ve yumurtayı karıştırmayla işe başlayalım. Sonrasında 1 su bardağı pudra şekerini ilave edip güzelce karıştıralım. 2,5 su bardağı unu azar azar ekleyelim. Vanilin ve kabartma tozunu da karışıma ilave ettikten sonra yoğurma işlemine devam edelim. Ve tarifimizin en önemli malzemesi olan damla çikolatayı harcımıza ilave edelim. Hazırladığımız hamur harcından ceviz büyüklüğünde toplar yapmaya başlayalım. Yuvarladığımız hamurları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 8 ila 10 dakika arası pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.